Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Klasik girişimiz. Bugün tekrardan bir ders çalışma vlog gibi bir şey çekiyorum. Bu aralar aşırı fazla vlog çekiyorum. Bugün iki tane video çekledim. Bir tanesini sildim çünkü olmadı. Çekledim mi dedim ben az önce. Her neyse, bir tanesi olmadı, onu sildim. Ve bir de babamla e, bilgisayardan yılbaşı kartı yapımı çektik. Bayağı zor bir süreçti bizim için. Onu daha editlemedim. Onu da yarın yükleyeceğim ve bir de vlog yükledim bugün. Bu aralar deli gibi video atıyorum, vlog atıyorum. Yani bu yılbaşı içerisinde, bu ay içerisinde yani gelecek videolar çok güzel olacak. Çok güzel planlarım var gerçekten. Hala daha var. Aralığı yarıladık diyebilirim. Bugün ayın on dokuzu, on dokuz Aralık Cumartesi. Yarın yirmi, yani neredeyse ayın hani yarıla, yarılamayı da geçtik hatta. Şu an buradan bir haber vermiş olayım. Hala emin olmamakla beraber bir Ocak'ta belki gecenin on ikisinde, yani tam olarak yeni yıla girdiğimizde sizlere bir canlı yayın açacağım. Bakalım o saatte uyanık olacak mısınız bilmiyorum. Belki de direkt bir Ocak sabahı da açabilirim. Bir canlı yayın açacağım ve sizinle bir yılbaşı resmi çizeriz diye düşünüyorum. Ya da etkinlik de yapabiliriz ya da Elif'i ararım, konuşuruz beraber. Yani kısaca bir orada bir canlı yayınımız olacak diye düşünüyorum. Bu yüzden de bildirimleri açmayı unutmayın kanala abone olduktan sonra ki size bildirim gelsin canlı yayın var diye. Umarım canlı yayında tek kalmam. <laughs> Yani kalırsam da üzülürüm. Ama olmadı, canlı yayını kaydederim. Siz de resim çizmemi ve konuşmamı izlersiniz ya da izlemezsiniz. Her neyse, çok konuştum. Bugün sen çal kapım var ve saat sekize on dokuz. Tekrar var şu an. dokuzda başlayacak. Babam böyle fen testleri çıkartmış. Bunları çözeceğiz. Çözdüm hatta birazcığını ve ödevlerim var hala bitiremedim bugün. Ne kaldı? Sosyal yazı kaldı Cuma'ya kadar. Fen yazının birazcık kaldı. Onu ne zaman kadar bilmiyorum. Bir de matematik ödevi var. O da salıya kadar. Ve bugün cumartesi dediğim gibi yarın pazar. Yarın hepsini halledeceğiz. Evet. Şöyle bir oturayım sizlerle. Şu an kardeşim de bilgisayar ama şu an gidip isteyeceğim yani. Gidip isteyeceğim. Eğer verirse babamla çektiğimiz videoyu editleyeceğim. Bayağı uzun bir video oldu arkadaşlar. Adını hatırlamıyorum ama bir programla, animasyon programı gibi değişik, çok zor bir programla kart hazırladık. Ee, İşte ona uğraştık. Bakalım inşallah güzel video olmuştur. Biraz uğraştık, dediğim gibi bayağı uğraştık. Eğer o programdan kart hazırlamak isterseniz ya da birazcık olsun babamın sesini duymak falan isterseniz videoyu izlemeyi unutmayın. Bu videoyu sanırım iki gün sonra yükleyeceğim. O yüzden o videoyu şu an yüklemiş olurum. Şuraya bırakırım. Yani böyle şimdi ben gideyim bir kardeşimle isteyeyim. Biraz kızdı ama bilgisayarı aldım. Şimdi ona edit yapacağız. Bu arada edit için de bilgisayarda Movie Maker adlı, ellerim çıkıyor. <laughs> Movie Maker adlı programı kullanıyorum. O zaman sizi şöyle yerleştireyim, hızlandırayım, çekim alayım ve tık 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 diye bir edit yapalım. Evet, bu da klavyenin hali.
Mary Jane, please love me. I'm just trying to get to you like I wanna make you mine. Yeah. I'm just spending all my thoughts on you like I need you now. I'm so in love with you, honestly.
Evet arkadaşlar, videomuzu böyle editliyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda hazırlanıyor. Of. Edit gerçekten yapmak yoruyor. Özellikle bilgisayardan daha zor. Telefondan birazcık daha kolay ama bilgisayardan daha zor oluyor. Ee, şu yüklenme süresi de var zaten. Gördüğünüz gibi burada. Ben bitince dizi izlemeye geçeceğim. Daha da bugün ders çalışmayacağım yani. Size zaten çekmedim bugün çalıştıklarımı. Her neyse, yarın vloga güzelce devam edeceğiz pazar günüyle. Ve hayır, hafta sonu yine çok çabuk bitiyor ve ben hafta içinden nefret ediyorum. Çünkü sürekli kalkıp derse giriyorum. Tek yaptığınız aktivite bu olunca sıkılıyorsunuz. Gördüğünüz gibi şimdi parçamız yükleniyor. Bu videoyu da yarın büyük ihtimalle YouTube'a koyarım. Evet arkadaşlar, ben böyle edit yapıyorum gördüğünüz gibi. Önce sanırım beni edit yaparken görmediniz. Evet. Veya videomuz geldi. Bakalım. Evet arkadaşlar, yeniden merhaba. Şimdi biz kopyaları... Evet böyle. Evet, pazar gününden selamlar. <laughs> yirmi Aralık pazar bugün ve evet, bugün daha video yükleyemedim. Kardeşimden bilgisayar istedim ve vermedi. Sevdiği bir YouTuber'ın canlı yayını varmış, o yüzden vermedi. Bilmiyorum, bugün inşallah yükleyebilirim diye düşünüyorum. Türkçe ödevim vardı. Kaç sayfa bakayım? bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı sayfa ödevim varmış. Onu yaptım şimdi. Matematik ödevi kaldı. Sosyal ödevi var ama cumaya sanırım. Evet. Böyle bir şeylerim var işte. Tam on bir gün kaldı. Çok heyecanlıyım yılbaşı için. Ve bilmiyorum, çok heyecanlıyım. Bu arada e, ben şu canlı yayın hakkında size bilgilendirme yapacağım. Hala karar veremedim. Ama açacağım büyük ihtimalle bir Ocak'ta ya vesaire, belki yılbaşında. Direktmen.
Dediğim gibi burada benim ödevlerim yazıyor arkadaşlar. Çoğusu bitti. Fen ödevine birazcık devam etmem lazım. Çünkü var yani. <laughs> Ödün Türkçe ödevine o kadar korktum ki unutacağım için. Türkçe ödevini sakın unutma. Böyle bir yazı bıraktım buraya. İşte bugün Elif'le konuştuk. Bakım yaptık. Maske yaptık. Şimdilik böyle. Ben büyük ihtimal video yükleyeceğim zaman size kamerayı açarım. Bilmiyorum. Belki bu vlogda etkinlik yapabiliriz ya. Ben yılbaşı için etkinlik yapacağız diye düşünmüştüm ama elimde malzeme yokmuş. Bunu öğrendim. Ki sanıyorum yılbaşı duyuruları için de ayrı videolar çekeceğim. Çünkü kanalımda yılbaşına özel bir sürü video olsun istiyorum. Ve de hani vloglarım yani yılbaşı ayında nasıl ders çalışıyorum, bir şeyler değişti mi şeklinde olsun istiyorum. Hatta şimdi aklıma geldi. Sanırım Ocak ayı Bullet Journal çekeyim ben. Hatta sizinle şimdi onu planlayalım mı? Şimdi Bullet Journal'ı herhalde buna yaparım. Bunun için yaparım. Bu da bakın Eylül için hazırladığım sayfalar vardı. Ben normalde Bullet Journal hazırlamıyorum onun içine. Günlük plan falan vesaire yapıyorum. Evet, böyle de <laughs> çılgın sayfalarımız var. Bunu koparalım. Koparalım bunu. Yanlış sayfayı koparmışım. Her neyse ben yani dediğim gibi büyük ihtimalle şuraya bir ocak süslemesi, şuralardan Bullet Journal hazırlamaya devam ederim diye düşünüyorum. O zaman ben aslında şimdi video mu çeksem Bullet Journal dediğim gibi. Aslında kamerayı ayarlayalım mı? Niye odaklamıyor bu? Şöyle bakın, kamerayı falan ayarlayalım. Ani gelişmeyle Bullet Journal videosu çekeceğim arkadaşlar. Aslında o kadar da ani gelişme değil. Bugün çekecektim. Yani iyi oldu. <laughs> Şimdi aklıma geldi. Şöyle hazırlıklarımızı yapalım. Video planlaması. Şimdi temayı falan seçelim ki videoda öyle donuk kalmayalım arkadaşlar. Şöyle tema falan seçeceğiz. Bu da başka bir video için planımdı. Buradan bir spoiler. Hep spoiler veriyorum yanlışlıkla da olsa. Şuraya... Aa, bunları bir kaldırayım ben. Geldim. Şimdi buraya başlık atacağız. Şöyle süslemeli bir şeyler olsun. Neydi? Ocak ayı. Evet, Ocak ayını planlayacağız. Evet arkadaşlar, böyle video planımızı hazırladık. Şimdi ben o videoyu çekeyim. Yani bir aile bireylerine soralım bakalım benimle işleri var mıymış. Ona göre video çekeceğim. Şu masada bir hemen yer hazırlamam lazım. Hemen hazırlayalım. Nasıl bir arka plan falan hazırlayalım. Şöyle çok bir hazırlık yapmadım. Sadece masamı topladım. Ee, şurada bir arka plan hazırlamadım çok fazla. Çünkü yani orası gözükmeyecek zaten, şöyle olacak.
Yani böyle bir şey olacak. Yani şöyle de olacak yani. Bilmiyorum, böyle sizin görebildiğiniz bir şekilde ayarlamaya çalışacağım. Tabii bu defter kenarda duracak. Siz görmeyeceksiniz çünkü o benim plan defterim. Hani videoyu planladım orada. Şöyle oy. YouTube bu ay YouTube planları için de buraya bir şey hazırlayacağım da aklıma şey geldi arkadaşlar. Buradan nokta kağıtlar çıkarıp üstten zımbalayarak mı bir Ocak ayı bullet journal hazırlasam, yoksa bu benim plan defterim olduğu için, evet burada da bu arada böyle <laughs> denemelerim var. Arkada bullet journal almışım. Yani bu benim plan defterim olduğu için buraya mı hazırlasam bir şeyler dedim. Ee, yani buraya hazırlayalım o zaman. Şuradan böyle bir Ocak başlangıcı planlama şeyleri falan filan. Sonra öyle yapacağız. Planıma da şuradan bakarak tabii <laughs> dersi yapacağım. O zaman video çekmeye geçebilirim. Çok ani bir gelişmeyle karşınızdayım. Kardeşim bir anda bilgisayarı getirdi. Hemen videoyu yüklemeye koyacağım. O yüklenirken ben video çekeceğim. Çünkü zaten zaman kaybı olacak. Size hemen şöyle alayım ve videoyu yükleyelim. Şöyle açalım bilgisayarı. Şimdi video yükleyeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi bu videoda birazcık daha gevezelik yapacağım. Şimdi burada benim dosyalarım var. Buradan seçeceğiz. Ee, bakayım. Videomu buldum. Evet arkadaşlar, şimdi birkaç nedenden dolayı video yükleyemedim. Fark ettim ki bunu şu anda babamla yüklemem lazımdı. Ve şu an babamın işi var. O yüzden babam işi bitince yapacağız. Şimdi ben planlamayı yapayım en iyisi dedim. Hani Ocak ayı bullet journal'ını yapacağız. O zaman ben hemen video çekeyim. Çünkü sizlere video yetiştirmem lazım arkadaşlar. Evet, şu anda ödev yapıyor olmam <laughs> lazımdı. Neyse ben hemen video çekeyim. Evet arkadaşlar, şimdi ben videoyu çektim. Birazcık da editini yaptım ama çok fazla edit gerektiren bir videoymuş. O yüzden daha yarısına bile gelemedim. Şimdi Elif'e yazmıştı. O da şimdi video çekiyordu. Ve ben evde pasta varmış. Biraz pasta keyfi çıkarayım dedim. Ee, sevdiğim çok kanal var ve hepsi de neredeyse video atmış ve hala hepsini bitiremedim. Ama yani çok fazla yapmam gereken iş var dersle ilgili. Bu yüzden şimdi ben e, hızlandırmış çekim at, çekmeyeceğim ama evet, bu vlogda bayağı bir konuşacağım ya. Her neyse. Şimdi matematik ödevlerimi bitireceğim. Full bitireceğim kökten. Sonrasında da e, ne yapacağım?
Sonrasında da fen ödevine birazcık devam edeceğim. Sonrasında belki kamerayı açarım. Pazartesi gününden merhabalar. İlk defa e, sanırım vlogu sonraki gün bitireceğim. İlk başta vlogları haftalık haftalık yapacaktım ama iki gün yapmaya karar verdim sonrasında. Çünkü arkadaşlar ha, yani bu iki günde bile çok konuştuğum ve çok sıkıcılaştığını videonun düşünüyorum. Bu yüzden hani dedim fazla, ben sanırım fazla çekiyorum. Bu yüzden hani dedim iki tane, yani iki gün iki gün çekeyim. Hem bilmiyorum daha çok vlog gelir hem de daha güzel olur diye düşündüm. Bugünün resmi olarak dersleri bitti. Fenden bayağı bir ödevim var. Aslında çok da sayılmaz. İki, üçüncü üniteyi full okuyup sondaki değerlendirmeleri yapacağız. Aşırı da az değilmiş tabii. Ee, bu Bullet Journal videomu hala yüklemedim ve editini bile bitirmedim. Aşırı fazla edit lazım. Ama sonrasında böyle şeyler hazırladım. Sonrasında derste tuttuğum şöyle bir not kısmı var. Bu şekilde. Videoyu pazartesi günden sonlandırmak istedim. Dün gece bir kısmını editledim videonun. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Yanındaki minik çanı aktif hale getirmeyi de ihmal etmeyin. O zaman hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz bir sonraki vloglarımda.
Wanna get you right now. Need to take me like bomb. Heart goes be so God splash on my lady. Wanna get you 당장. 매일 답답해. Wonder if can I dash on your favorite.